Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazide miyiz? Evet. Arazideyiz. Kameraman arkadaş yine değişik arkadaşlar. Bu da sigara içiyor. Önceki doma <laughs> Önceki domates ekmek yiyordu. Evet. Sigara dumanları gelebilir. İdare edin. Yani kameranın önünden sigara dumanı bana tutabilir arkadaşlar. Arkadaşlar yine gerçekten acemi definecileri bilinçlendirmek için neredeyiz? Antalya tarafındayız. Antalya'nın neresi? Zikredelim mi arkadaşlar? Bakın orada ses gelecek. Antalya.
Alanya.
Bakın Alanya diye ses geldi. Alanya tarafındaymışız arkadaşlar. Evet. Ee, bir önceki gittiğimiz Bilecik'te Turgut Reis'in şapkasını kaptık arkadaşlar. Bakın bundan sonra sık sık bu şapkayı kafamda görürsünüz. Hava çok sıcak. Turgut Reis'in şapkası gerçekten güzel. Şekil, tip, yerinde mi? Yerinde. Şapkamızı giyiyoruz. Hava çok sıcak gerçekten. Evet. Arkadaşlar, arkadaşım şöyle göstersin. Göster kardeşim araziyi. Eski bir harman yeri arkadaşlar. Evet, kayrıkları da göster. Evet, şöyle gezdir. Görülüyor mu? Görülüyor. Görülmüyor diyen yalan söyler çünkü görülüyor arkadaşlar. Evet. Şimdi burada size güzel bir şey göstereceğim. Önceki videolarımda gösterdim ama e, bizi seyreden, evet bize gönül veren arkadaşlar bize inanıyor. Bize en çok kim inanıyor? Kadir abimiz. Kadir inanır. Evet arkadaşlar. Kadir abimize buradan selamlar. <laughs> Evet. Espriyi yaptık, tamam. Bundan sonra biraz ciddi takılalım. Bizi karalamak için oraya yorum yazanlar. Evet. Murat Gül'ün çubukları iş yapmıyor diyenler. Bütün masraflarınız bana ait. Evet, istediğiniz marka görüntülü cihazla gelin. Şimdi göstereceğim yerde gerçekten küp var mı yok mu bakalım. Hodri meydan. Bundan daha büyük bir söz olur mu? Kendine güvenen gelir mi? Gelir. Maalesef kimse gelmiyor. Demek ki kendine güvenen biri yok. Bizim her şeyimiz açık net. Yine söylüyorum bakın. Çubuklarım iş yapmıyorsam. Bakın bir de müşterimizin çubuğu ha. Benim çubuklar değil. Evet, artıya siyah izola bant yapıştırmış. Eksiye de beyaz yapıştırırken sarı yapıştırmış yanlışlıkla. Beyaz yapıştırdı, yapıştırsaydı daha iyi olurdu. Evet. Artı eksi gösterelim. Evet, artı eksi. Evet arkadaşlar.
İzolabantlardan bile espri yaptık bakın. Espri, <laughs> espri anlayışı bu. <laughs> Şimdi buradan tuttuğumuzda bakalım çubuklarımız nereye gidiyor? Ne dedik? Çubuklarımızın dört bin metre menzili var. dört bin metre. Ama bize en yakındakine gider. Sağımızda mı, önümüzde mi, arkamızda mı, solumuzda mı? Bakalım. Buradan tutuyoruz. Çubuklarımız bu taraf veriyor. Şimdi arkadaşım beni yanından çeke çeke beni takip etsin. Çubuklarımız malzemeyi gördüğü zaman böyle açar. Evet, tutuyoruz. Hafif gene aşağı döndü bu tarafa. Evet, bakın açtı. Şu anda malzemeyi gördü. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşım sen de beni şuradan takip et. Ön tarafıma, sol tarafıma geç. Sağ tarafıma. Çünkü o taraf kayarak düşersin. Net takip edebiliyor mu? Evet. Bakın yavaş yavaş gidiyoruz. Aman arkadaşım düşme. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Bakın net bir şekilde gidiyoruz. Evet, çubuklarımız geldi. Burada okeyledi. Evet, önce altına taş koydurun. Tam böyle çarpı yaptığı yere taş koydurun. Evet. Önce derini alın. Derini alıyoruz. Bakın. Bir, iki, yarım atıyorum. İki buçuk metre diyor. Metreye geçersek ne olur? Bakın. Metreyi aldığımız metreye geçersek ne olur? Tercüme babında paylaşıyorum. Bugüne kadar göstermediğim bilgilerden biri. Evet, bakın. Bir, iki, üç. Bakın çubuklar böyle açılır. Tekrar kapanır. Bakın açılır. Böyle kapanır. Bize diyor ki derinliği geçtik diyor. Aklınız olsun. Derinliği geçtin diyor bana. Tekrar geri gelmemiz lazım. Evet. Bakın. Bir, iki, bakın iki buçuk. Net bir şekilde geri dönüyor. Evet. Gelin. Göster kardeşim kuyu. Net bir şekilde görünüyor mu kuyu? Evet, şöyle biraz geriden göster. Dur, ağaçları şöyle biraz alıvereyim. Evet. Bakın taş örme. Etrafını şöyle gezdir kardeşim, göster. Taş örme. Kuyu net bir şekilde görülüyor mu? Görülüyor. Evet, ta içinde su var. Su da görülüyor mu su? Aman telefonu düşürme. Görülüyor mu? Su da görülüyor. Evet. Evet arkadaşlar, bakın çok eski tarihi kuyu kuyu. Evet, kuyu kapatalım. Kuyu kapattık. Evet, kuyunun içinde su da var mı? Var.
Çubuklarımız suya gidiyor mu? Gitmiyor. Ne dedim? Çoğu videomda söylüyorum. Böyle tarihi çeşmelerin veya kuyuların önünde veya arkasında olur. Çaprazında dedim bakın. Evet, kuyu burada. Evet, küp çaprazında. Evet arkadaşlar. Çubuklarıma yüzde yüz garanti veriyorum. Bakın her videomda söylüyorum. Çubuklarıma yüzde yüz garanti veriyorum. Sadece çubuk kullanmak için yanıma kadar gelin. Çubuk kullanmak sanattır. Gaz debriyaj ayarı gibidir. Debriyajdan vaktinden önce ayağını çekersen bu araba istop eder. Araba isterse iki bin yirmi üç model olsun. Evet. Onun için diyorum ki çubuk kullanmak sanattır. Evet, yanıma kadar gelin, benden eğitim alın. O zaman çubuklara tam hakim olursunuz. Arazide boşa uğraşmazsınız. Boşa zaman kaybı yaşamazsınız arkadaşlar. Benden çubuk alacak arkadaşlara yardımcı olma babında söylüyorum. Bazıları ben de kullanıyorum dört beş senedir, altı senedir diyor. Adam gelmiyor, kargoyla istiyor. Ama iki ay, üç ay sonra yanıma eğitime geliyor. Onun için diyorum ki yanıma kadar bir zahmet, zahmet edin. Evet arkadaşlar. Bu şekilde böyle gittiğimiz yerlerde, evet ücret mukabilinde kiraya gidiyoruz diye söyledik mi? Söyledik. Söyleye söyleye dilimizde tüy bitti mi? Geçen gösterdik, daha bitmemiş. Evet, videonun sonuna doğru da espri yapalım. Gittiğimiz her yerde böyle videolar çekiyoruz. Ciddi söylüyorum. Amacımız bu işle uğraşan acemi definecilere bir nebze faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Evet, ne mutlu Türk'üm diyene. Arkadaşlar, şunu da dile getireyim tekrar. Kaçak kazı yapmıyoruz. Sit alanlarında gezmiyoruz. Başımız ağrımasın. Evet, başımız ağrırsa ağrı kesici atsak da geçmez. Çünkü sıkıntı. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsak devletimizden izin yapıyoruz. Doğru mu? Evet doğru abi diye ses geliyor sanki. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.